Efendim, siz Kahramanmaraş doğumlusunuz.
Evet.
Ben Kahramanmaraş'a gittim. Orada görüştüğümüz bütün felaketzedeler ilk kırk sekiz saatte kesinlikle arama kurtarma ekiplerinin gelmediğini söylediler.
Maalesef.
Hatay'daki muhabir arkadaşlarımız da, hele akrabaları enkaz altında kalan e, Gülnur diye bir kardeşimiz var, muhabir. O yetmiş iki saat sonra ancak tek tük arama kurtarma ekiplerinin geldiğini ve çok az sayıda askerin sahaya indiğini söyledi.
Evet.
E,
Aslında orada da ben biraz daha farklı bir kanaate sahim, sahibim.
nedir?
Çünkü gelen bilgiler aslında birçok ilden yardım ekipleri yaklaşık on on iki saat sonra ulaşmışlar. Ben Ankara'dan gidenleri biliyorum bir kısmını.
Bende de öyle bilgiler var efendim.
Yani oraya varmışlar ama felaket sahasına girmelerine izin verilmemiş. İşte bu mantığı anlamak mümkün değil. Ben de Kahramanmaraş'a da diğer bazı yerlere de gittim. Orada bana genel manada bilgiler verilirken söyledikleri şuydu. Biz biliyoruz ki böyle bir felaketin ilk kırk sekiz saatinde kimseye hele dur bekle, sana bir talimat gelecek, ona hareket, ona göre hareket edeceksin denmez. Herkes ilk gördüğü hadiseye müdahale etmekle mükelleftir. Hemen, çünkü bir yıkıntı var. Bağıran insanlar var. E ne yapacak o insan? Ben bir bekleyeyim de birisi bana yol göstersin demez. Hemen gücü yettiği kadarıyla müdahale etmeye çalışır. İlk kırk sekiz saat bu tip felaketlerde inisiyatifi herkese bırakmak icap eder. Ha, ondan sonra bu meseleler elbette bir düzen içinde olmalı. Yardım her noktaya ulaştırılmalı mutlaka. Bunun için de belli ekiplerin belli noktalara e, da yığınak yapmaları değil, bütün ekipmanların e, felaket sahasına uygun bir şekilde, adil demek lazım da adaleti orada nasıl sağlanır onu bilmem ama uygun bir şekilde yansıtılması icap eder. Burada ne yazık ki herkes beklesin zamanı geldiğinde. Ben çok üzüldüm. Yani gerekirse birisi sorarsa ona kimin dediğini de söylerim. Bir yerde bir yetkili bizim sahaya ulaşan ekibimize diyor ki, yani biz şimdi yetkili dediğim henüz o ilin makamında bulunan kişi, yani biz şimdi sizi bırakacağız, siz de bunun gidip propagandasını yapacaksınız, aptal mıyız biz diyor.
Allah Allah.
Şimdi zaten bu anda hükümetin başarısız olmasının temelinde yatan bu. Maalesef üzülerek söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı seçimi depreme müdahaleden daha önemli görüyor. Bütün tavırları, yaklaşımları, ben bunu söylemeyi arzu etmem. Ama bu bir gerçek, böyle gözüküyor. Depreme müdahale edileceğine seçime nasıl hazırlanırız? Vatandaşı biz kendisinin derdiyle derdi, dertlendiğimiz konusunda nasıl ikna ederiz? Bizden başka da kimse yok. Bu kanaati oluşturabilmek için bir çabanın içine girdiler. Böyle bir şeyi kabullenmek mümkün değil. Aksine ifadeler olduğu zaman benim havsalam almıyor. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem de kendisinin ortağının kullandıkları ifadeleri sokak çocuğu kullanmıyor ya. O kadar ağır küfürler yapıyorlar ki. Siyaset bu değil ki. Yani benim gördüğüm e, konu, mesele siyasette elbette bir iktidar vardır, bir de muhalefet vardır. İktidar icraatla yükümlüdür. Muhalefet de gördüğü eksikleri iktidara aktarmakla yükümlüdür. Muhalefetin ikazlarını dikkate almak bir iktidarın başarısını artırır.
Tabii.
Yani çünkü görmez icraat yapan, yani bazen hakikaten o icraatın hengamenin arasında bazı yerde eksiklik yapar, yanlışlık yapar. O muhalefetin gözünden kaçmaz. Onu dile getiriyorsa teşekkür edip ondan sonra o eksikliği tamamlaması icap eder. Muhalefet bir şeyi dile getirdiği zaman bu kendilerine yapılan en büyük hakaretmiş gibi algılıyorlar. Böyle bir mantık olur mu? Belediyeler, muhalefet belediyesi ise kriz masasında yerleri yok. Yani efendim var diyebilirler. E ben gittim gördüm. Ben gittim Hatay'da belediye başkanının bulunduğu çadıra, etrafında iki üç tane kişi var. Başka bir yerde kriz karargahı var. E bu belediye başkanı vali değil, belediye başkanı bu konularda daha yetkin olmak mecburiyetindedir.
Tabii.
Tabii planı yapan, onaylayan, bütün ekipleri sahaya süren, inşaatları kontrol eden, eksiklikleri gören, bilen iktidar, muhalif, iktidardır ve belediye başkanıdır. Validen önce gelir. Vali asayişi de temin eder. Sadece belediye başkanı şehir merkeziyle ilgilenmişken Diğer yerleri, ilçeleri bilmeyebilir. O zaman mutlaka kendisinin bir şeyler yapması e, belediye başkanı olarak, tabii Büyükşehir Belediye Başkanı ise diğer bütün belediyelerle de ilgilidir. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı her yere müdahale edebilir. Bundan dolayı büyük şehirlerde özellikle, ki Kahramanmaraş büyük şehir, Hatay büyük şehir, buralarda belediye başkanlarının devre dışı bırakılmasını en büyük yanlışlık olarak görüyorum. Horlanıyorlar. Dışlanıyorlar.